Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere yine çok kolay ve çok güzel, özellikle spor kazaklar için çok uygun bir örgü modeli göstermek istiyorum. İki sırada örülen bir model bu. Selanik lastik modelini andıran ancak yapımı çok kolay olan bir iki şiş örgü modeli. Modelin ön yüzü, bu da modelin arka yüzü. Modele tek sayı ilmekle başlamamız gerekiyor. Modeli göstermek için on bir ilmek atacağım. Şöyle ilk ilmeğimi bir düğüm şeklinde attım. on ilmek daha atıyorum. Toplam on bir ilmeğim oldu. Çevirdim. Modelimi arka yüzden başlıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Sıradaki ilmeğe battım. Düz olarak ördüm. İpimi tekrar öne aldım. Bir sonraki ilmeği örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Sıradaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar ipimi öne aldım. Bir ilmek örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpimi öne aldım. Bir ilmek örmeden aldım. Yine ipim arkada, bir ilmek düz, ipim önde, bir ilmek örmeden alıyorum. İpim arkada, bir ilmek düz, ipim önde, kenar ilmeğimi ters örerek birinci sıramı bitirdim. Dönüyorum. Modelimin ikinci sırası. Model toplam iki sıradan oluştuğu için sürekli bu iki sırayı tekrar edeceğiz. İlk ilmeğimi düz örecekmiş gibi örmeden alıyorum. Ön yüzdeyim. Sıradaki tüm ilmekleri sıra sonuna kadar düz örüyorum.
Kenar ilmeğimi, son ilmeğimi ipime öne alarak ters ördüm. Sıramı bitirdim. İki sıram hazır. Modelimi oluşturdum. Bundan sonra bu iki sırayı tekrar ederek devam ediyorum. Yine döndüm, bakın. İlk sıranın tekrarını yapıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeği düz ördüm. İpimi öne aldım. Bir ilmek örmeden aldım. Arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpimi öne aldım. Bir ilmek örmüyorum. İpim arkada, bir ilmek düz örüyorum. Yine ipim önde. Bir ilmeği örmeden alıyorum. İpim arkada, bir ilmek düz örüyorum. Yine ipim önde, bir ilmek örmeden, ipim arkada, bir ilmek düz örüyorum. İpimi öne alıyorum. Kenar ilmeğimi ters örerek birinci sıramın tekrarını yaptım ve sıramı bitirdim. Yine döndüm, bir kez daha gösterelim. Şimdi de ön yüzde ikinci sıranın tekrarını yapıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki tüm ilmekleri düz örüyorum. Kenar ilmeğine kadar bakın. Kenar ilmeğime geldim, ipimi öne aldım. Kenar ilmeğimi ters örerek örgümü bitirdim. Bakın modelim oluştu. Bu kadar kolay ve bu kadar güzel bir model. Evet arkadaşlar, bugünkü modelim bu kadar. Umarım bu kolay iki şiş örgü modelimi beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler, sağlıcakla kalın.